Herkese selamlar arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Veysel Anlatıyor, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi KPSS ortaöğretim sürecinde elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Ve sizlerin talepleri doğrultusunda KPSS ortaöğretimde atanmış olan arkadaşlarımla bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Atanmış olan arkadaşım hemen solumda, atanamayan arkadaşım da sağımda. <laughs> Biraz şey gibi oldu öyle ama <laughs> oradan da çok güzel tecrübeler elde etmiş olacağız. Yani isteseydi zaten atanırdı ama neden atanmak istemediğini veya atanma sürecini nasıl yaşadı da ne yaptı da atanmadı veya arkadaşım hem üniversite okurken hem çalışıyor, bunu nasıl yapıyor veya benim düz direkt merkezi atamayla atanma sürecimle ilgili sizlere bilgi vereceğiz bu videoda. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bildiğiniz gibi zamanımızdan tasarruf ederek bugün geldik, karşınızdayız. Elinizden geldiğince lütfen yorum yapmaya ve like atıp lütfen kanala abone olmayı unutmayalım. Bildiğiniz gibi Instagram'dan da arkadaşlar elimden geldiğince duyuruları paylaşmaya çalışıyorum atamayla ilgili süreçlerle ve soru cevaplar yapıyoruz orada bol bol. Yayın kanalına ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı bir kişi orada şu an bulunuyor. Yayın kanalımıza da bayağı bir ilgi var arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte videoya geçmek istiyorum. Videomuzda arkadaşlar direkt atanma, yani düz memur olarak atanma sürecimden merkezi atamayla nasıl atandığımdan bahsedeceğim. Daha sonrasında Ahmet arkadaşım sizlere gardiyanlık mesleğiyle, gardiyanlıkla olan sürecinden bahsedecek. Samet arkadaşım da mübaşirlikle olan ilgisini ve bu süreci sizlere aktaracak. Şimdi onlara mikrofonu vermek istiyorum. Kendilerini sizlere bir tanısınlar. Daha sonrasında videomuzun konusuna geçiyoruz. Ahmet'le başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Akça. İnfaz koruma memuruyum. Gardiyan değilim. <laughs> Sınıf öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Veysel'le aynı sınıftayız. Veysel hocamla.
Fark ne gardiyanla infaz koruma arasında?
Yani gardiyan 2000 yılı öncesinde kullanılan tabir.
He, eski ismi.
Ama biz gardiyan değiliz, memuruz. İnfaz koruma memuruyuz.
Anladım.
Fark buydu.
Tamamdır, teşekkürler. Şimdi Samet'i bir tanıyalım.
Evet. Ben de Samet arkadaşlar. Sınıf öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Ben de 2022 KPSS sürecinde bulundum. Bildiğiniz üzere, yani daha doğrusu Veysel arkadaşımla beraber o süreçte girdik zaten. Ben 84 puan aldım. Lakin o süreçte atanamadım. Zaten videonun ileriki kısımlarında bunu daha detaylı bir şekilde konuşacağız Allah'ın izniyle.
Evet. Ahmet sen kaç puan almıştın acaba?
Ben 81,5 puan almıştım.
Sıralamanızı hatırlıyor musunuz?
Sıralamam 27.000'di. Aynen.
27 bin. Senin de herhalde bir 20 bin civarıdır.
27.000'di. Hatırlamıyorum.
Yani puana göre, yüksek olduğuna göre.
Hatırlamıyorum.
Ben puanım 89,52 falandı. 3456. olmuştum. Şimdi buradan size hemen kendi sürecimden bahsedeceğim. Düz atama, yani merkezi atamayla neler oldu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi merkezi atamada arkadaşlar ÖSYM duyuruya çıkıyor. İlk merkezi atamaya başvurduğumda çıkmadı haliyle. Yani 90'a yakın bir puan alıyorsun ama çıkmayınca insan bir şey oluyor tabii, üzülüyor. Öylesine bir zaten keyfi bir deneme amaçlı yapmıştım. Yani pek bir memur olma gibi bir hedefim hiç olmadı açıkçası.
Arkadaşlarım da üniversiteden biliyor ve biraz sosyal bir insanım. Memurluk ikinci planda. Çünkü okuduğumuz bölüm yani bence atama konusunda bir tık daha rahat bir bölüm olduğu için buradan geliyor bence bir rahatlığı. O nedenle oraya pek yoğunlaşmadım ama 2023'teki merkezi atama, ilk merkezi atamayla başvurdum. Yine deprem sonraki süreç olduğu için öylesine yani dedim büyük bir boşluk sürecimiz var. 6 ay, 7 ay üniversiteler falan kapandı. Tatille birleşince çok uzun bir süreç oldu. Burayı değerlendirebilir miyim diye düşündüm. Daha sonrasında düz memur olabilirsem onu değerlendirmek istedim ve merkezi atamaya başvurdum. Daha sonra bir ay süre sonrasında açıklandı sonuçlar ve Ankara'ya atamam gerçekleşmişti düz memur olarak. AFAD'ın herhangi bir yeriydi tam hatırlamıyorum. AFAD'ın binası olsa gerek, merkez binası falandı. Oraya düz memur olarak beni atamışlardı. Masa başı iş falan olacak işte. Ama süreç yani hesaplamalarıma göre üniversitenin açılışına falan denk geliyor. Bu nedenle hem Şanlıurfa'da okuyoruz üniversiteyi. Şimdi Ankara'ya gitmem gerekecek. Ankara'da bilmem şu anki sürece baktığımda en önemli olan şey evlerin kirasıydı, yaşam şartlarıydı. Yine bir memur örnek vereyim şu an bir 40 bin alıyor ama ev kirasıydı, yaşamdı falan filan derken bu bana bir cazip gelmedi açıkçası. Bir de üniversite okuyorum zaten. Üniversite nakil işleri falan derken kendi üniversitemden de mutlu olduğum için, okuduğum bölümü de sevdiğim için pek ısınamadı gerçekten de içim. O nedenle belgeleri vermeyi tercih etmedim ve gitmedim. Daha sonraki süreçlerde pişman olduğumu pek sayılmaz arkadaşlar. Gençlik Spor Bakanlığı'nın alımlarını falan takip etmek istiyordum. Ona da zaten kaçırmıştım hatırlıyorsanız, size de falan sormuştum. Orada dedim belki yurtlara falan olur diye düşündüm. Pek de peşine düşmedim açıkçası arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bölümümüzün vermiş olduğu bir rahatlık vardı üzerimde. Yoksa 90 puanla 50 sonunda insan bir şekilde bir yerlere atanıyor. Sizler ne yapacaksınız bu süreçte arkadaşlar? Bildiğiniz gibi 19 ila 26 Aralık tarihlerinde merkezi atama yapılacak ÖSYM tarafından. Ve bu merkezi atamaya hepiniz başvurun. Yani 50 puan, 60, 70, 80, 90 herkes bir denesin yani. Bir tecrübe oluyor en azından sizler için. Daha sonraki süreç sizler için aslında önemli. Kurum ve kuruluşların, devletin, bakanlıkların veya kurumların, kuruluşların, müdürlüklerin alımları gerçekleşiyor. Bunları çok iyi bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Ahmet arkadaşımız Adalet Bakanlığı'nın alımlarını iyi bir şekilde takip etti ve atandı bu süreçte. Yani bizler de takip etseydik elbette ki atanabilirdik. Sonuçta puanlar iyi, fena puanlar değil. Yani puanınızı iyi kullanmanız gerekiyor. 90, benim gibi 90-91 puan alanlar mesela gidip atanamıyor. Mesela 70 puan alanlar atanabiliyor. Neden? Çünkü süreci iyi bir şekilde takip ediyor. Bununla da ilgili videomuz da var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Hangi alımları falan nereden takip edebileceğinizle ilgili önerdiğim belli başlı güvenilir siteler vardı. Oradan takip etmenizi öneriyorum.
Benim sürecim böyleydi arkadaşlar. Benimle ilgili bir sorunuz falan olursa düz memurlukla, merkezi atamayla ilgili yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar. Samet arkadaşımla da Ahmet arkadaşım da eminim ki yorumlarda elinden geldiğince sizlerin sorularına cevap vereceklerdir kendi alanlarıyla ilgili. Şimdi sözü Samet'e bırakmak istiyorum. Samet'in süreci nasıl oldu? Mübaşirlik süreci, puanını tekrar bize belirtirsen, mülakat süreci nasıl gerçekleşti? Veya merkezi atamaya başvurdun mu? Merkezi atamada atandın mı? Yani atanmadın çünkü Adalet Bakanlığı'nın alımlarına devam ettin.
Aynen.
Bu süreci bizimle biraz paylaşmanı istiyorum açıkçası.
Tabii ki Veysel Hocam. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Az önce de belirttiğim gibi 2022 KPSS sürecine rastgele öyle bir kendimi denemek amacıyla girdim ve bu süreç içerisinde herhangi bir şekilde bir hazırlığım, bir çalışmam vesaire olmadı. Zaten akşamında bir Veysel Hocam'ın videolarını izledim açıkçası. Bir tarihtir, işte coğrafyadır, onları izledim.
Bir gün öncesinde atmıştık. Yani vatandaşlıkla tarihi atmıştım.
<laughs> Evet.
Bayağı faydalı olmuştu.
Onları izledik. Öyle girdik sınava. Allah'a şükür çok yüksek olmayan ama çok da düşük olmayan 84 küsuratlı bir puan aldım. Sıralamamı tam olarak hatırlamıyorum. Aslında benim buradaki atanamamamın bir nedeni de bir etkeni de umursamaz oluşumdu bu KPSS süreci için. Çünkü az önce de Veysel Hocam'ın belirttiği gibi bizler sınıf öğretmenliği olarak zaten atamamamız rahat gibisinden bir kafamız olduğu için bundan dolayı bizler artık yani üniversitemize daha çok odaklı durumdaydık.
Evet.
Ben o süreç içerisinde açıkçası biraz daha ailemin baskısıyla mübaşirliğe başvurdum. Adalet Bakanlığı'nın o zaman bir iş başvuruları başlamıştı. Ben de o süreç içerisinde başvurdum mübaşirlik için. Mübaşirlik içerisinde o zaman gittiğim zaman mülakatta en düşük puan hatırladığım kadarıyla 81 puanla alımlar yapılıyordu. Bilginiz olsun sizin de. Yani ben Şanlıurfa Adliyesi'nde mülakata girdim ve
Tabii bu bütün şeylerde falan değişiyor. Alım puanları falan hepsi değişiyor.
elbette, elbette.
Onu da araştırırsan arkadaşlar detaylı bir şekilde görürsünüz mutlaka.
Aynen öyle. Dediğim gibi Şanlıurfa Adliyesi'nden düşük olarak 2022 yılından 2023 yılı sanırım bizi mülakata çağırdılar. O süreç içerisinde de az önce belirttiğim gibi 81 puan en düşük alan puan o süreç içerisinde böyleydi.
Hı hı.
Ben de 84 puan almıştım. Sanırım o zamanlarda bir 50-60 kişinin başvurusu vardı. Bu 50-60 kişi içerisinde zaten sırayla çağırdılar bizleri. İlk girdiğimiz zaman zaten başsavcının odasına ya da başsavcı değil de bir başkasının odasıydı. Tam olarak bilgim yok.
Hı.
Sanırım başsavcının odasıydı ama. Sizi zaten 3 kişi karşılıyor. Başsavcı, hakim ve bir yanında komisyon üyesi bulunuyordu.
Girdiğimde direkt kapıyı açar açmaz zaten karşınızdalar. Girdim, işte selamlaştık vesaire. Ben ayaktaydım o süreç içerisinde ve açıkçası o an heyecandan dolayı tir tir titriyordum. Fazla rahat da değildim. Neyse bana o süreç içerisinde 3 tane soru sordular. Sadece tek bir soruyu hatırlıyorum Veysel Hocam.
Hatırlıyor musun soruları?
O da en kolay soruydu sanırım. Atatürk'ün ilkesini sormuştu. Onu cevaplamıştım.
Ha.
Bir soru daha vardı. Onu da cevapladım. O zordu ama yine de mülakata girmeden öncesinde videolara falan bakmıştım. Öncesinde mülakata girenler için.
Ya tarih falan mı soruyorlar yani?
Aynen, genellikle tarihin, inkılap veya vatandaşlıkla alakalı sorular soruyorlar. Ben dediğim gibi girdim. İki soruyu cevaplayabildim. Sadece bir soruya net bir şekilde bilmiyorum cevabını verdim. Ve sonrasında zaten ailem hakkında bana sorular sordular. İşte kaç kardeşsiniz vesaire. Okul okuyup okumadığımı sordular. Açıkçası herhalde sistem üzerinden onlar da gördüklerini düşündüğüm için herhangi bir şekilde yalan bir cevap vermeden aktif öğrenci olduğumu belirttim. Harran Üniversitesi'nde okuduğumu belirttim. Direkt başsavcının bana sorduğu soru şuydu. Sen hem burayı hem okulu yapabilecek misin dedi. Yani ben açıkçası yapabilirim lakin buraya daha çok önem vereceğim demiştim o süreç içerisinde. Lakin ben o
Köprüyü geçene kadar.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Lakin ben o soruyu sorunca ben anladım ki bu mülakattan eleneceğim. Artık bir umudum kalmadı. Ailem belki belki dedi ama ben hani kesin bir şekilde eleneceğimi biliyordum. Süreç bu şekilde ilerledi. Bunun dışında başvurular açıkçası yapmadım ben de. Başında da belirttiğim gibi fazla başvurularda bulunmadım, üzerinde durmadım.
Hı hı.
Ahmet arkadaşım bu gardiyanlık, daha doğrusu ceza infaz kurumunun başvurularını falan gayet sıkı bir şekilde takip etmişti.
Evet.
Ben açıkçası az önce de belirttiğim gibi takip etmemiştim. Bundan dolayı hala öğrenciyim ve memur olamadım. Sözü
Pişman mısın peki?
Pişman mıyım? Tabii ki maddi durumda aylık 40.000 TL maaş alan Ahmet hocamı görünce <laughs> yani illa <laughs> tabii ki bizler otobüsle devam ediyoruz aynen.
Şu an 40 bin alıyor. <laughs> Arabayla gelip gidiyor üniversiteye. Aynen, akbillerle devam.
<laughs> Bu konuda evet pişmanlığım bu konuda var. Ya bunun dışında da artık Allah'ın izniyle son sınıf olduk. Bu süreçte bizi lisans KPSS bekliyor.
Evet.
Allah'ın izniyle bir sonraki videomuzda da üçümüz de atanmış bir şekilde çekmek nasip olur inşallah.
İnşallah.
Sözü Veysel hocama veriyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz gibi dediğimiz gibi Samet'in özellikle belirtmiş olduğu şey. Yani bakın Ahmet'ten yüksek almış. Ahmet benden de yüksek. Yani ben Ahmet'ten de yüksek almışım. İkimiz de yüksek almamıza rağmen o atanmış. Neden? Süreci iyi bir şekilde yönetebilmiş, takip edebilmiş. Biraz da ilgi, istek, motivasyon. O nedenle özellikle bayağı bir soru geliyor. Üniversite ile gidiyor mu? Nasıl gidiyor memuriyet? Özellikle bu soruyu Ahmet'ten biraz sonra cevabını alacağız. Çünkü hem üniversiteye geliyor hem iş yerine gidiyor. Burada Ne bileyim çalışmış olduğun kurumun avantajı var mı veya oradaki müdürünün veya çalışma arkadaşlarının bir yardımcı olduğu bir konu falan var mı? Onu biraz sonra öğreneceğiz. Dediğimiz gibi bu süreci daha iyi bir şekilde yürütmek için iyi bir şekilde alımları takip etmeniz gerekiyor. Yani birincisi olmadı, ikiyi dene, üçü dene, dördü dene. Yani cebinden bir şey gitmiyor ama sonuçta bir memur oluyorsun. Ve günümüzde bildiğiniz gibi bayağı kişi herkes memuriyete göz dikmiş durumda. Herkes memur olmak istiyor. O nedenle sonuç umarım hepiniz için güzel geçer. Şimdi Ceza İnfaz Kurumu alımları için Ahmet'e sözü bırakacağım. Nasıl bu süreci götürdü? Bizim tabirimizle nasıl gardiyan oldun?
Tekrar dememe gerek yok galiba. Gardiyan yok, infaz koruma memuru var.
Gardiyan yok. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar biz zaten sınıfça KPSS ortaöğretime girmiştik 2022 yılında.
Hiç de çalışmamıştık aslında. Ben hiç çalışmadım, hiç hatırlamıyorum.
Aynen.
Keyfi girdik. Bence burada sözünü kesiyorum ama avantajımız şuydu bence bizim. Eşit ağırlıkçı olmamız. Hem Türkçe hem matematik yapıyorduk. Tarih, coğrafya zaten biliyorduk. Sadece biraz genel kültürü de ekstra bir yordu bizi ama güzel bir sonuç aldık yani birçoğumuz. Sınıfça herkes fena almadı yani 76 hiç alan hatırlamıyorum yani.
Evet, zaten öyle oldu. Bir de rahattık. Yani keyfi olarak girdik. Denemek amaçlı bir tecrübe olsun, deneyim olsun diye girdik. Yani aldığımız puanlar da gayet yeterliydi. Veysel arkadaşım 89 aldı. Samet 84 aldı. Ben 81,5 aldım. Yani yeterli bir puan. Ondan sonrasında da düşündüm yani ortada belli bir puan var. Yani düşük bir puan yok. 81,5 puan almışız. Bu puanla ne yapabiliriz? Yani hayat şartlarını düşündüm. Tamam, öğretmen olacağız. Sınıf öğretmeni olacağız. Ama bunun sonrası önemli. Yani devir ekonomi devri ve hayatımızı kurtarmamız lazım. Onun için düşünmelere başladım, araştırmalara başladım. Ne şekilde olur? Hem okul hem iş yani olur mu diye bir düşünceye girdim. Araştırmalarım sonucunda olabileceğimiz yani sınırlı sayıda şey vardı. Bekçi vardı. İnfaz koruma memurluğu vardı. Yani bir iki şey daha var olabilirdi.
Diğerleri neden olmuyordu peki?
Bekçilik askerlik şartı istiyordu.
Tamam.
Evet.
Peki neden mesela mübaşirlik değil?
Mübaşirlikte 8-5 çalışma sistemi var. Vardiya sistemi yok.
Ha, işte bu çok önemli.
Az önce de.
Yani
Üniversite için derslerle çok kötü oluyor.
tabii zaten hem okuyoruz şu an hali hazırda. Gidip sözleşmeyi imzalayacağımız zaman da engel bulunmaması lazım. Yani bulunmadığını taahhüt ediyoruz. Askerliği yapmış olmamız lazım bekçilikte. O da olmadığı için tecilli bizimki. Direkt infaz koruma memurluğu kaldı elimizde. Vardiyası var diye.
Evet, bundan sonra birazcık böyle hızlandır.
Tamam.
Yavaş yavaş, çok yavaş çekiyor.
Tamam.
Konuşma.
Aynen.
Ben bile öldüm arkadaş, burada kalsın da kalsın.
Hızlı. Biraz hızlı.
Tamam. Nereden bahsedebilirim başka?
Şimdi süreç nasıl oldu? Mesela başvuruyu nereden yaptın veya nasıl gördün?
Heh.
Nasıl başvurdun? Daha sonrasında nasıl onay geldi? Ne yaptın? Mülakat süreci falan.
Başvuruları bakanlık sayfası açıyor. Web sayfasından yayınlıyor alımları. Bizim o zaman 22 bin alım oldu galiba komple.
Hı.
Mübaşirlik, zabıt katipliği ve infaz koruma memurluğu. 22 bin küsür alım vardı. Oradan 8 bin kişi infaz koruma memurluğuna alım yaptı. Oradan takip ettik. İşte nelerin gerektirdiğini yayınladılar. Belgeleri sisteme yükledik. İşte başvurduk. Ondan sonra 3 aylık bir bekleme süremiz oldu.
Hı.
İşte boy kilo ölçümüne çağırmada. İşte sıraladılar. Puana göre sıralıyorlar. Mesela taban puan olarak 70 puan istiyor infaz koruma memurluğu. Ama diyor ki alacağım kişi sayısının 3 katı kadarını ben çağıracağım boy kilo ölçümüne.
Hı.
Yani onu da puanı en yüksekten en düşüğe kadar sıralıyorlar. O şekilde alıyorlar. Boy kilo ölçümünde erkekler ve kadınlar için şartlar var. Onları erkekler en az 1.70 boyunda olmalı. Kadınlar da en az 1.60 boyunda olmalı. Kilo da boyunun en fazla 13 kilo fazlası, en az da 17 kilo aşağısında olmalı.
Hı.
Mülakata girdik 15 gün sonra boy kilodan. İşte sorular sordular. Başsavcı, savcı ve hakim kuruldaydı.
Sende de öyleydi değil mi?
Aynen.
Tamam.
Aynen.
Adalet Bakanlığı'nın alımlarında herhalde başsavcı, savcı ve hakim var. Tamam.
Evet, evet. İşte sorular sordular. Bana 6 tane soru sordular.
Hatırlıyor musun? Ne sordular?
Hatırlıyorum. Sivas Kongresi'nin tarihini sordular.
Burada da tarih sor. Full tarih mi sordu yani?
Evet. Yani tarih, vatandaşlık, bir de genel olarak işte kanunlardan falan soruyorlar bu arada.
Evet. Hı.
Hatırladığım kadarıyla zaten bir soru kanunla alakalı bir soru gelmişti.
Ha.
Yani bir de anayasayla dediğim gibi genel anlamda yani anayasayla alakalı sorular soruyorlar. Sizlere sordular mı bilmiyorum ama Ahmet Hocam benim sorularımdan bir tanesi de az önce de belirttiğim gibi anayasayla alakalı bir soruydu.
Hı. Yani merkezi atamanın işte avantajı var. Hiç mülakata girmiyorsun. Direkt ÖSYM atıyor seni puana göre. O avantajı var yani. Mülakatın da bu yönü var dediğiniz gibi.
Benim sorularımda iki tarih yani genel kültür sorusuydu. İki tane meslekle ilgili davacı ne, davalı ne gibi soruydu. Tam hatırlamıyorum. İki tane de kanunlarla alakalıydı. Onun dışında mülakatın açıklanmasını da 3 ay bekledik.
Peki sana şey sordular mı? Üniversitede burası nasıl gidecek diye.
Aynen onu da sordular.
Hı hı.
İşte kendimizi tanıtıyoruz zaten otomatikman.
Evet.
Kendimizi tanıttıktan sonra işte üniversiteyi ne yapacaksın filan. Öğretmen olacaksın dediler.
Sen ne cevap verdin orada? Köprüyü geçene kadar <laughs> tabii ki de.
Evet. Yok yok. Yok yok.
<laughs> Tabii ki de buraya odaklanacağım.
Hapishaneden okula bir hayat hikayesi.
Ha, evet. <laughs>
Evet öğretmen olacağım ama hayat şartları, kariyerimizin nasıl ilerleyeceğini bilemiyoruz sonuçta.
Bak işte böyle parantezi açık bir şekilde bırakacak. Senin gibi demeyecek bu gözü bura.
Değil mi?
Adam anlıyor yani. Karşıdaki de savcı başsavcı yani. Boş adamlar değil yani.
Tabii.
Evet.
İşte mülakat da 3 ay sonra açıklandı. Ben 10. yedekten girdim. 60 kişi alınmıştı bizim adliyeden. 70. olmuştum. Feragat, evet 10.
Yedekteydin yani.
yedekteydim.
Hı hı.
Feragat edenler oldu bu süreçte. Yani adam kazanmış, asil olmuş ama feragat ediyor, diyor ben başlamayacağım.
Hı. Benim gibiler.
Onlar
<laughs>
Onlar aradan çıkınca tabii sıra bize geldi. Belgelerimizi teslim ettik. Sağlık kurulu raporu, diploma, bu gibi belgeleri zaten yayınlıyorlar. Onları teslim ettikten de 3 ay sonra göreve başladık. 3 aylık bir bekleme süremiz olmuştu. Görevde 8. ayım. Şu an memnunum. İyi ki de başladım diyorum.
Eyvallah. Allah daim etsin. Umarım güzel geçer. Üniversiteyle nasıl gidiyor şu an? Kısa bir şekilde.
Üniversiteyle tekrardan dediğim gibi vardiya sistemindeyim. Üniversitemizde de 4 haftalık bir devamsızlık iznimiz var. Vardiya sistemi de denk geliyor. Her hafta bir gün ilerliyor çalışma günlerimiz. Bu hafta pazartesi ise haftaya salı günü gündüz çalışıyorum.
Hı hı.
Bu şekilde ilerlediği için devam ettirebiliyoruz. Bazen sıkıntı çıkarsa hocalarımızın inisiyatifine bağlı. Yani güzel ilerliyor şu anlık. Zaten son sınıfız. Ve
Peki kurum bir yardımcı oluyor mu bu konuda? Müdürler falan.
kurum yardımcı <laughs>
Şimdi o yiyorsa gel <laughs> de ki olmuyor. <laughs> Ya video çıkarsa şimdi.
Yok yok.
Heh.
Kurum yardımcı olmaya çalışıyor müdürlerimiz, amirlerimiz hepsi yardımcı olmaya çalışıyor.
Evet.
Ama çoğunluk öğrenci olduğundan dolayı yani herkes evet.
Çoğunluk öğrenci mi yani orada? Öyle mi? Vay be.
Yani zaten %90'ı üniversite mezunu ya da üniversite okuyor öğrencisi.
Vay. Hmm.
%10'luk kısmı lise mezunu. İşte ben ilçedeki cezaevindeyim. İlçeden merkeze, merkezden üniversiteye geliş sürecimiz oluyor.
Hı hı.
Kendi bir servisimizi tuttuk. Yani git gel yapıyoruz. Yorucu geçiyor. Kendimize zaman ayıramıyoruz. Zaten bu sene stajımız var. Derslerimiz var. İş var.
Ama maaşı alınca bütün yorgunluk gidiyor.
Ayın 15'i var.
Ayın 15'i de var yani.
<laughs>
<laughs> Maaşı alınca tüm yorgunluk gidiyor.
Evet, öyle oluyor. Yani bir şekilde ilerliyor. Tavsiye ederim.
Yani sosyal hayatını yani bayağı bir etkiledi herhalde o zaman.
Baya çok fazla etkili.
Doğru.
Zaten arkadaşlarım da, Veysel hocam da, Samet hocam da çok iyi biliyorlar bu süreci.
Evet, evet. Hı.
Yani sosyal hayatınız biraz eksiye düşüyor ama kendinizi düşünmek zorundasınız. Herkes kendini düşünmek zorunda.
O hızlı günleri geride bıraktı.
Aynen, o hızlı günler geçti.
<laughs> Artık biraz daha sakin, olgun bir şey.
<laughs> Daha rahat bir, daha sakin bir hayattayız ama tempolu.
Güzel.
Bu şekilde söyleyeceklerim bu kadar da.
Teşekkür ederiz o zaman Ahmet'e aktarımları için.
Rica ederim.
Samet'e de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Arkadaşlar bu videoda elimizden geldiğince atanma süreciyle, mülakatla ilgili elimizden geldiğince arkadaşlarımın tecrübelerinden yararlanaraktan anlatmaya çalıştık. Bildiğiniz gibi benim de düz atama, yani merkezi atamayla atanmam olduğu için benimki kısa sürede direkt anlattım. Önemli olan burada 60, 70, 80 puan alan arkadaşlar özellikle burada mülakatlara çağrılacaklar. Böyle ya da kurayla alımlar falan da oluyor veya puana göre bir alım da oluyor. Ama dediğimiz gibi merkezi atamada sadece ÖSYM direkt puana göre atıyor ama diğerlerinde bir mülakat illa gerçekleşiyor. Mülakat bu ülkenin bir gerçeği halinde. O nedenle sizler de arkadaşlar mülakatlara arkadaşlarımın tecrübelerini gördünüz, anlattılar sizlere. Umarım bir fayda sağlamış olur.
Son bir şey söylemek isterseniz ne demek istersiniz? Ne tavsiye verirsiniz atanmak isteyen arkadaşlarımıza?
Yani ben arkadaşlarıma şunu tavsiye edeyim. Yani şimdi sizlerin niyetiniz varsa bu işte gerçekten niyet çok önemli. Benim niyetim de olmadığı için zaten ben bu süreci biraz elenerek geçirdim. <laughs> Bu yüzden de niyet gerçekten baştan dediğim gibi çok önemli bir durum. Eğer bir amacınız varsa, bir hedefiniz varsa o hedef doğrultusunda gidin arkadaşlar. Mesela bizim hedefimiz şu anda sınıf öğretmenliği doğrultusunda olduğu için bizler atamada yapmadık. İlla ki Ahmet hocamın da sınıf öğretmenliğinde bir hedefi vardır. Sadece o araya biraz da parayı <laughs> sıkıştırmak istedi. <laughs> Yani Allah'ın izniyle inşallah sizler de Veysel hocamın videolarını izleyerek KPSS sürecini başarılı.
Böyle ara ara beni de şey edin, kanalı da övün ya.
<laughs>
<laughs> Abone olun arkadaşlar yani.
Tabii ki.
Bakın bu kaç dakikadır videoda anlatmaya çalışıyoruz bir şeyler.
Yani dediğimiz gibi Veysel hocamın da videolarını izleyerek emin olun bu süreç içerisinde başarılı bir hedefe ulaşacağınıza güvenim tamdır.
İnşallah.
Veysel hocama da bu konuda gerçekten güvenim tam. Allah'ın izniyle istediğiniz doğrultuda istediğiniz hedeflere koşmuş ve başarmış olacaksınız. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ahmet'ten de son sözleri alalım.
Arkadaşlar, kendinizi düşünün, hayatınızı düşünün ve <laughs>
Parayı düşünün. <laughs> Arkadaki büyük soru. Parayı düşünün.
yani yaşamını düşünmek zorundayız. Her insan kendini düşünmek zorunda, geleceğini düşünmek zorunda. Bu süreçte ileride atanabilirsiniz kendi alanınızdan, okulunuz bölümden. Ama bu büyük bir stresten kurtulmanızı sağlayacaktır eğer elinizde puanınız varsa. Yani diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben de her iki arkadaşıma beni kırmayıp geldikleri için sizlerin önünde de tekrardan teşekkür ediyorum. Dışarıda bir şeyler ısmarlayacaktım söz. <laughs> Ama genel olarak çok teşekkür ediyorum. Aktarımlar için çok sağ olsunlar. Yani DM kutusu Instagram'da özellikle bayağı bir dolu yani. Özellikle bu videoyu herkes istiyordu. Biraz da uzun bir video oldu ama eminim ki faydalı bir video olmuştur sizler için. Umarım arkadaşlar hepiniz atanma sürecinizi rahatlıkla, güzel bir şekilde, kolaylıkla atlatırsınız. Ben elimden geldiğince arkadaşlarımla birlikte bu videoda sizlere KPSS ortaöğretimde atanma sürecimizde üniversiteyle okulla giden işbirliği nasıl sağlanıyor bundan bahsetmeye çalıştık. Sizler de sorularınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Bu videoda sizlere elimizden geldiğince KPSS ortaöğretimde atanma sürecimizde mülakat süreçleriyle ilgili bahsetmeye çalıştık. Evet, ben Veysel, anlatıyorum.